Madrid'deyiz değerli izleyiciler. Alfonso Perez stadından herkese merhabalar. Getafe'nin ev sahipliği yaptığı bu statta büyük bir mücadele bizleri bekliyor.
Teşekkürler. Herkese merhabalar diyorum öncelikle. Umarım fair play çerçevesi içerisinde güzel bir futbol izleriz diyorum ben de.
Ve evet, şimdi de ilk 11'ler geldi ekrana.
Tüm kontroller yapıldı. Dördüncü hakemden okey işareti alındı. Kalecilerden okey işareti alındı ve karşılaşma başladı. Fred.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Sebastian Szymanski.
Rüzgar gibi geldi oraya.
Filip Kostic.
İyi bir nokta, taç atışı için etkili olabilir. Pası aldı.
Anderson Talisca. Yusuf El Nesiri.
Kritik bir noktada faul, penaltı mı? Ve verdi penaltıyı hakem. Düşen oyuncu ayağa kalktı. Sakatlık durumu yok. Şimdi atış yapılacak. Zaman durdu sanki. Mükemmel bir gole imza attı. Takımını Öne geçiren golü kaydetti. Böyle bir fırsatı kolay kolay kaçıracak bir golcü değil zaten. Affetmedi, attı penaltıyı.
Maçın ilk dakikalarında ilk gol geliyor. Osayi Samuel.
Kritik müdahale, top hedefe gitmiyor.
Fred.
Topla ilerliyor.
Fred.
Ortası ceza sahasına. Orta geldi, mükemmel vurdu kafayı ve gol. Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark 2 oldu. Daha da artabilir çünkü tek kale bir oyun var şu an sahada. Böyle bir orta bana gelsin, ben de atarım. Şahane bir orta kesti içeriye. Tam kafaya, adresi iadeli taahhütlü yolladı topu.
Evet, karşılaşmada skor 2-0 oldu.
Şimdi bir orta içeri.
Gole çok yaklaştı ama çok çok yakınından kaçtı.
Ortası ceza sahasına. Pası yan tarafa. Tehlike geçti diyebiliriz. Savunma başarılı. İlk yarının orta bölümlerine girdik değerli futbol severler. Baktı kaleye. Kafaya çıktı. Güzel bir orta ama kötü şut.
Edin Dzeko. Anderson Talisca.
Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Ama kaptılar topu. İleri oynadı.
Pas atabileceği arkadaşları için boşluk arıyor.
Faul olması lazım. Evet, faul.
Yusuf El Nesiri.
Bir engelleme belirledi hakem ve serbest vuruş. Bir orta. Gelişine kafa. Harika şut ama gol getirmedi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Edin Dzeko.
Bir asisti var mücadelede.
Adrese teslim bir pas atıldı.
Şimdi gol pozisyonu. Taça gitti top. Saatlerimiz 40 dakikayı geride bıraktığımızı gösteriyor. 5 dakika sonra ilk yarı bitecek. Hakem tabii topun oyunda olmadığı zamanı da ekleyecektir.
Sebastian Szymanski.
Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir.
Fred. Osayi Samuel. Araya doğru bir pas tehlikeli yaratabilir.
Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişigüzel uzaklaştırma oldu.
Orta! Orta kafayla değil, kalecinin eldivenleriyle buluştu.
Arkadaşlarından destek bekledi.
Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı. Şimdi ortaladı. Kafa vuruşu. Kıl payı kaçtı gol. Müthiş bir pozisyon. Adeta biz nefesimizi değil, nefesimiz bizleri tuttu.
Vuruş tekniği mükemmeldi ama top ayağına tam oturmadı.
Evet, düdükle birlikte ilk 45 dakika sona erdi. Evet, 2-0 ilk yarı skoru. İkinci 45 dakikada iki takım da bakalım neler yapacak, nasıl bir futbol olacak sahada. Tüm bu soruların yanıtları TürkçeSpiker.com'un sunduğu mücadelede cevap bulacak.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Güzel paslarla geldiler.
Anderson Talisca.
Topun geçmesine izin vermiyor. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Topu aldı ve etrafına bakınıyor.
Kenarda bir hareketlilik var. Evet, bir oyuncu değişikliği olacak. Yaptı ortayı. Vurdu kafayı. İyi zamanlama, iyi pozisyon alma ama isabetli vuramama. Bu pozisyon bu üçlemeden oluştu desek yanlış olmaz. Şık paslar.
Edin Dzeko.
Şimdi kaleye yöneldi. Bir orta. Gol pozisyonu. Attı şutu. Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi. Savunma başarılı ve korner.
Ceza sahasını ortaladı. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma.
Fred.
Topa değil rakibine bir müdahale oldu ve faul. Gol olursa iyice rahatlarlar. Direkt kaleye. Şutu dışarıda bulmuyor kaleyi. Golle burun buruna geldi ama yakın mesafeden kaçtı gol.
Büyük şanssızlık.
Evet, son 30 dakikalık bölüme girildi. Karşılaşmanın ikinci yarısındayız. Bu bölümde oyuncu değişiklikleri görmemiz muhtemel. Pas hatalı, istediği yere atamadı topu.
Üçüncü bölgeye doğru uzattı topu.
Attı şutu. Vurdu. Kaleci bırakmıyor, şık kurtarış. Voley! Hat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Oralardan bu vuruşları gol yapacak birkaç kişi vardır hocam. Mesela Ronaldo. Ama vuruş gücü ve vuruş tekniğinizin üst düzey olması lazım. Bir hayli uzak mesafe çünkü.
Milan Skriniar. İrfan Can
Yıkılmadı, devam ediyor. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Karşı atak şansı.
İrfan Can
Savunmanın arasına pas düşündü.
Çok et.
%100 gol pozisyonu ve gol! Affetmedi. Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi.
Golün ardından Santra ile tekrardan başlıyoruz ve skor 3-0 oldu. İrfan Can Fred. Sofyan Amrabat.
Atak devam ediyor.
Sofyan Amrabat.
Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi.
İrfan Can
Kaybetti topu.
Araya muhteşem bir ara pası bırakıyor.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapıyor. Hemen yaptı ortayı. Kafa vurdu. Şutu düşünce olarak güzel ancak uygulama olarak sınıfta kalıyor. Faulü verdi hakem. Topla ilgisi olmadığı görüşünde hareketin. Atak devam ediyor.
Fred. Sebastian Szymanski. Filip Kostic.
Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi. Bu gecelik de